Ahlaklı belediyeciliği, rantın olmadığı belediyeciliği, hizmet öncelikli belediyeciliği tüm Kahramanmaraş'a gösterecektir inşallah. Belediyelerimizin önceliği hizmet olacaktır. Bunu da hep birlikte, halkımızla birlikte başaracağız inşallah. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımıza sözü veriyorum. Buyurun başkanım.
Esselamu Aleyküm. Kıymetli basın mensupları, öncelikle basın toplantımıza, efendim, tabii ki. Kıymetli basın mensupları, öncelikle basın toplantımıza hoş geldiniz. Sizler vasıtasıyla da tüm Kahramanmaraş hemşerilerimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli arkadaşlar, 31 Mart seçimlerine Yeniden Refah Partisi olaraktan Türkiye geneli 81 il, 922 ilçe ve 400'e yakın belde olaraktan seçime girmiş bulunmaktayız. Ve partimiz Türkiye geneli %7'ye yakın bir oy oranıyla Türkiye'nin 3. siyasi partisi olmuş durumunda. Yine Kahramanmaraş özelinde de %34 gibi bir oy oranıyla Yeniden Refah Partisi yerel seçimlerin Kahramanmaraş'ımızda ikinci siyasi partisi olmuş durumda. Ama gerçekleştirmiş olduğumuz 31 Mart seçimlerinde Yeniden Refah Partisi Kahramanmaraş'ımızın birinci siyasi partisi olmuştur. Bunu neye istinaden ifade ediyorum, onu açıklamak istiyorum. Birinci olan siyasi parti AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi. Üç siyasi partinin birleşimiyle ittifak olarak seçime girdiler. Biz Kahramanmaraş'ımızda Yeniden Refah Partisi olaraktan, Türkiye'mizde de Yeniden Refah Partisi olaraktan tek başımıza seçime girmiş bulunmaktayız. Ve tek başımıza seçime girdiğimiz halde aramızda %7'lik, %8'lik bir oy farkı vardır. Diğer siyasi partilerde, ittifak partileri de tek başlarına seçime girseydi bu seçimin galibi Yeniden Refah Partisi olurdu. Yine kıymetli arkadaşlar, Kahramanmaraş'ımızın 11 ilçesinde Yeniden Refah Partisi ve adayları tek başıma seçime girmiştir. Ve 3 ilçemiz Dulkadiroğlu, Türkoğlu ve Göksun ilçemiz Yeniden Refah demiştir. Elhamdülillah bu 3 ilçemizde belediyeler Yeniden Refah'ın olmuştur <coughs> ve ahlaklı belediyeciliğin, refahlı belediyeciliğin başlangıcı bu ilçelerimizde inşallah kardeşlerimizin, başkanlarımızın mazbatalarını almalarıyla birlikte başlayacaktır. Türkoğlu ilçemiz mazbatasını aldı. İnşallah ilerleyen günlerde de Dulkadiroğlu ve Göksun ilçemizde mazbatasını alacak ve refahlı belediyeciler inşallah iş başına geçeceklerdir. Kıymetli arkadaşlar, Yeniden Refah Partisi olaraktan hiçbir belediye fonlaması olmadan, hiçbir kamu kurum ve kuruluşun fonlaması olmadan teşkilatımızın ve adaylarımızın kendi bütçeleriyle oluşturmuş olduğu bir seçim kampanyası yürütmüş bulunmaktayız. Ve bu kampanyanın sonunda da bizler daha çok belediye bekledik ama nasibimiz olan da partimiz adına bu 3 belediyeymiş. Bu seçimi de zaferle çıkmış bulunmaktayız. Tabii yine Çağlayancerit ilçemiz bıçak sırtı bir seçim geçirdi. Afşin ilçemiz bıçak sırtı bir seçim geçirdi. Yine sizlerin de malumudur ki 12 Şubat ilçemizde de bıçak sırtı bir seçim geçirdik. Bu ilçelerimizde de oy farkları çok düşük orandadır. Yine 12 Şubat ilçemiz özelinde 2 gün önce ilçe seçim kuruluna itirazlarda bulunduk. İlçe seçim kurulu 3 evet 4 red oyuyla itirazımızı kabul etmediler. Arkadaşlarımız hazırlığını yaptılar. Bugün itibarıyla da il seçim kuruluna başvurularını yapacaklar ve oradan da red olursa Yüksek Seçim Kurulu'na Ankara'ya başvurumuzu yapacağız. Oradaki itiraz sürecimiz devam etmekte. Ama bunun yanı sıra netleşen, yeniden refahlı olduğu kabul edilen ve itirazların bittiği 3 ilçemiz artık garantilenmiştir ve yeniden refahlı olmuştur. Sizlere şunu açık yüreklilikle söylüyorum. Basın toplantımızda değerli basın mensupları istediğiniz soruyu bizlere sorabilirsiniz. Soru almıyoruz diye bir şey yok. İstediğiniz soruyu bizlere sorabilirsiniz. Biz diyoruz ki bugün de şeffaf, yarın da şeffaf bir parti teşkilatı ve yönetim olaraktan her zaman karşınızda olacağız ve gerek belediyelerimiz, gerek meclis üyelerimiz, gerekse de parti teşkilatımız sizlerin haklı veya haksız her türlü sorusuna açığız ve cevap vermek için de buradayız. Tekrardan bizlere oy veren, bizleri destekleyen hem 11 ilçemizde hem de büyük şehrimizde bizleri destekleyen tüm aziz Kahramanmaraşlıları hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Yarın yine yeniden refah olacak ve kazandığımız belediyelerin de kazanmadığımız belediyelerin de ensesinde olacağız. Takipçisi olacağız. Belediyelerde bizim olsun, başka bir siyasi partinin olsun, hiç fark etmez. Usulsüzlük gördüğümüz takdirde yine siz basın mensuplarının karşısına geçeceğiz. Kahramanmaraş'ımızın gerçekten hizmet alması, yıkılan şehrin viran olması adına, viran olmuş şehrimizin ayağa kalkması adına biz Kahramanmaraş halkımızın 3 belediye dışında bize yüklemiş olduğu ana muhalefet görevini de yapmaya hazırız.
Göreceksiniz artık Kahramanmaraş'ımızda hem yerelde hem genelde yeniden refahlı günler başlayacaktır. Sorularınız varsa alabilirim. Buyurun.
Başkanım, önce tebrik ediyorum. Beldesinin
Allah razı olsun.
Tabii bunda sadece sizin değil, teşkilatlarınızın da etkisi var.
Tabii bu başarı tüm ekip arkadaşlarımızın.
Kulağımıza geliyor ki belediyelerde, yani yarın bir gün devir teslimi yapılacak olan belediyeler kaybettiklerinde devir teslimi yapmadan dosya, evrak ve belge çaldıkları, kaçırdıklarına dair beni dinlemiyorsun ki.
Biliyorum. Bir şey söylediler Mehmet abi. Soruyu kaçırdım. Özür dilerim.
Devir teslimden önce bazı belediyelerin oy kaybedenlerin size belediyeyi teslim etmek isteyen belediyelerin A veya B isimler önemli değil, evrak kaçırdıkları, belge kaçırdıklarına dair yorumlar geliyor.
Evet.
Sizin de kulağınıza böyle duyumlar geldi.
Elbette geldim.
Tedbirler aldınız mı? Ne yaptınız?
Şimdi bu durum şöyle Mehmet abi. Tabii belediyelerde evrakların düzenlendiği ve yine belediyelerin boşaltıldığıyla ilgili duyumlar aldık. Arkadaşlar onunla ilgili tedbirleri aldılar. İnşallah Dulkadiroğlu Belediyesi'ni yarın 2'de teslim alacağız. Türkoğlu Belediyesi'ni de teslim aldık. Yine bir tek belediyelerimizin içerisinde Göksun kaldı. Onunla ilgili bir bilgi daha bana tarafıma ulaşmış değil. Yani ben tahmin ediyorum yarın veya bir güne de Göksun Belediyesi'nde teslim alacağız. Yani insanın olduğu yerde her şey olabilir. Biz vatandaşımızın lehine, vatandaşımızın zararına, kamu kurum ve kuruluşlarımızın, tüm insanımızın doğmamış yetimin hakkı olan belediyelerimize sahip çıkmak için elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Evet arkadaşlar, sorusu olan varsa sorabilir.
Başkanım, bu üç hakim, kurul üyesi ciddi bir deliller gördü ki hukuki anlamda evet dedi. Bunun incelenmesi lazım bu belgelerin, bu evrakların dedi. Diğeri dört de hayır dedi. Yani bunu nasıl yorumluyorsunuz? Yeni belgeler eklediniz mi itirazınıza? 10 Şubat 20'de.
Arkadaşlarımız bugün onunla ilgili hazırlığı yaptılar. Orada 3 tane evet diyen, 4 tane de hayır diyen hakim değil bunlar Abdurrahman abi.
Kurul üyesi, özür dilerim.
3 tane evet siyasi partilerin vermiş olduğu 6 tane orada temsilci var.
Seçim kurulu üyesi, pardon. Seçim kurulu üyesi, pardon.
3 siyasi parti evet incelensin ifadesini kullandılar.
Temsilciler, evet.
Öyle bir taraf olup oy kullandılar. 2 tanesi memur arkadaşların.
Doğru.
Orada da en son hakim başkan 3'e 3 kalınca red oyu o verdi ve itirazımızı kabul etmedi.
Başkan hakim kaldı. Ek belgeler sunuldu mu?
Tabii il seçim kuruluna bugün başvuru yaptık. İnşallah müspet sonucu oradan bekliyoruz.
Sayın Başkan, Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak bir yola çıktınız ve şu anda seçilemediniz.
Evet.
Bundan sonraki süreçte Muhammed Aydoğan'ın gidişi ne olacak siyasi yönde? Yeniden Refah Partisi'nde görevi ne olacak? Yeniden il başkanlığından mı olacak? Farklı bir pozisyonda mı olacak?
Tabii şimdi buradaki süreç şöyle Şeref Bey. Genel Başkanımızla biz dün görüştük. Kahramanmaraş'ı tekrardan hem ilçelerimiz hem il yönetimimiz adına dizayn etme görevini bizlere tevdi ettiler. İl başkanı olaraktan şu an için görevimizin başındayız. Ve Kahramanmaraş'ta Yeniden Refah Partisi'ni en küçük ilçesinden il başkanlığı noktasına kadar kongrelerini yapıp inşallah görevimizi devam edeceğiz.
Şu an il başkanı göreviniz
Tabii.
Başkanım, bir de bazı sandık görevlilerinin seçim günü sandıkta olmadığı, gelmediği, bu bakımdan bazı yerlerde seçimi kaybetmeye yönelik zihniyetlerin oluştuğu söylendi.
Tabii ki.
Bu doğru mu?
Mehmet abi sen de takdir edersin ki 3000 civarı sandık müşahiti verdik. Tabii bugün de seçimin olduğu günde Ramazan-ı Şerif, oruçlu insanlar ve bu kardeşlerimizin içerisinde sadece bizim siyasi partimizde değil, diğer siyasi partilerde de görev yerini terk eden ve sonucu beklemeyen kardeşlerimiz oldu, olacaktır da. Çünkü her zaman şunu konuşuyoruz. İnsan olan yerde hata olur. Bizim araya yazdığımız arkadaşlar da, diğer siyasi partilerin yazmış olduğu arkadaşlar da en nihayetinde insandır. İnsan olan yerde de hata olabileceği gibi bu kardeşlerimizden de hata yapanlar, görevini yarım bırakanlar, sonuca gitmeyenler, tamamlamayan kardeşlerimiz oldu, olacaktır da. Bu seçimde de olmuştur. Diğer seçimlerde de olacaktır. Bizler tabii bu hataların önüne geçmek, bir sonraki seçimde bu seçimden almış olduğumuz dersi bir daha yaşamamak adına bu problemleri daha disiplinli bir şekilde sandık müşahitlerimizi, seçim okullardaki seçim görevlilerimizi daha itinalı bir şekilde seçmeye gayret edeceğiz elbette. Evet arkadaşlar, soru yoksa canlı yayın veya da yayın yapan arkadaşlar kapatabilirler.